Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Koza Altın İşletmeleri hissemizle beraberiz. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi olumlu bir sinyal zaten var. Bakalım. Cuma günü yaklaşık olarak seans içinde 10.30 civarında arkadaşlar bu sinyal gelmiş ve bu sinyale beraber hem MACD hem grafik her türlü çalışma olarak yukarılara doğru tırmanmış Koza Altın İşletmeleri. Arkadaşlar burada önemli bir direncimiz varmış. Yaklaşık olarak sizlere dün de bahsetmiş olmam lazım zaten. 28.86'yı kırmış. Ama ufaktan da tabii ki de şurada önemli bir seviyemiz var. 29.38'e kadar tırmanmış arkadaşlar. Seans sonunda da 28.78'den kapanışını yapmış arkadaşlar. Güzel. Bu direnci kırması gayet güzel ve bu direncin aslına bakarsanız önemli bir destek olarak da ilerleyen günlerde görebiliriz. Bakalım. İkinci direnç noktamıza artık gözümüz kilitleniyor arkadaşlar. 29.66 ve 29.48 önemli bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Önemli destek noktası olarak da şurayı belirlemek istiyorum ben size. 27.84 önemli bir destek noktası. En azından al sinyalinin biraz daha bozuntuya gelmemesi için hem 27.84'ün hem de şurada orta hattaki çizgimizin 28.32'nin altındaki kapanışlar yapmaması gerekir arkadaşlar. Ama şimdi baktığımızda sinyaller ve MACD'nin grafikleri gayet olumlu bir şekilde yükselişini göstermiş. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.